Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Boğatepe köyünden Haydar Koçulu. Burası Koçulu çiftliğinin gravyer Badvalı.
Badvalı.
Heh.
Badvalı ne demek Haydar abicim?
Badval peynirin olgunlaştığı yer, yani mahzen demek.
Peynirin mahzeninde miyim ben şimdi?
Aynen mahzenindesin.
Ay, abi burada bir sürü böyle çömlek gibi şeyler var. Bunlar ne?
Bunlar gravyer peyniri.
<laughs> Niye güldün Haydar abi?
Gravyer peyniri. Çömlek gibi dedin, onun için güldüm. Gravyer <laughs> peyniri bunlar.
<laughs> Ama baksana böyle çömlek gibi değil mi? Bak yuvarlak yuvarlak.
Burası olgunlaştığı yer.
Tom ve Jerry çizgi filmi vardı ya abi. O Jerry'nin yediği delikli peynir değil mi?
Herhalde odur. <laughs> Hiç yeri tanımadım.
<laughs>
<laughs>
Aslında çok pahalı bir peynir. Niye abi?
Kalitesine göre, emeğine göre pahalı değil.
Mesela bu, bu gravyer peynirinin kilosu kaç para abi?
yüz elli civarında.
yüz elli. Peki bu bir tane çömlek gibi olanı kaç kilo?
elliden yukarı işte altmış yetmiş.
Yani bu bir tanesi ortalama yüz elli ile altmış kiloyu çarpsak, benim matematiğim yetmedi şu an, dokuz bin T L.
Öyle diyor, öyle.
<laughs>
<laughs>
Ama abi Haydar abi baksana burada bir sürü dokuz bin T L var.
dokuz bin T L'nin içinde de o dokuz bin T L derdi var onun. Sütçü var, <laughs> üreticisi var, çobanı var, ustası var, <laughs> arabası var, vergisi var.
<laughs> dokuz bin T L derdi var.
<laughs>
<laughs> Haydar abi peki aslında gravyer ne demek?
Gravyer İsviçre'nin bir bölgesi, Gruyère bölgesinde ilk yapılmış. Ondan sonra o İsviçrelilerden buralara yayılıp gelmiş. Yani asıl İsviçre menşeli bir peynirdir bu.
Haydar abi nasıl yani? Karslılar mı İsviçre'ye gitmiş, İsviçreliler mi Kars'a gelmiş?
Şimdi bin sekiz yüzlü yıllarda bu bölge Rus işgalindeyken İsviçreliler gelip bu bölgede yapmışlar. Gürcistan'da, bizim Kafkasya bölgesinde orada yapmışlar.
Evet.
Bizimkiler de orada İsviçrelilerle ortak yapmışlar bunu. Bizim büyükler öğrenmiş, biz Gürcistan göçmeniyiz. Ondan sonra da gelip burada yapmışlar. Ta yüz yıllardır aynı gelenek, aynı şey devam ediyor. Cumhuriyet kurulduktan sonra buradaki İsviçreliler çıkıp gitmişler ama mandıraları falan burada varmış.
C.
Bizimkiler de orada bin dokuz yüz on yediden sonra bu tarafa gelmişler.
Hı hı.
Gelip burada hazır zavotları görmüşler. Zavot, zavot imalathane, fabrika yani.
Zabot ne demek? Peki abi bu gravyer nasıl yapılıyor?
Gravyer taze sütten yapılıyor, inek sütünden.
Keçi koyun sütü olmaz mı?
Yok, bir de yüksek rakımlı yerlerde oluyor. Yeşillik daha çok, su daha temiz, sular, hayvan içtiği sular temiz. Yüksek rakımlı yerlerde sütten daha güzel oluyor.
Tamam şimdi sütü sağdı sıcak sıcak. Sonra ne oluyor?
Getirip kazana döküyorlar.
Hı.
Orada mayalanıyor.
Maya atıyor musunuz içine yoğurt gibi?
Tabi, tabi şirdan mayası.
Şirdan ne?
Şirdan da hayvanın kursağı.
Aa, bizim o Adana'da meşhur yediğimiz şirdan mı?
Heh, bu şirdan asıl mayanın hası o şirdandan yapılandır.
Ya
Ya.
Pıhtılaştıktan sonra tokka dediğimiz malzeme var.
Hı hı.
O tokkayla karıştırıyoruz. Kazan altında da buharı açıyorlar. Sıcak veriyorlar ona. O sıcakta bir saat falan, bir, bir buçuk saat kadar onu karıştırıyorlar. O pişiyor. Aynı böyle pirinç tanesi gibi oluyor o peynir.
Kaynıyor. Ya.
Ondan sonra elli beş derecede falan da kazandan çıkarıp kalıba atıyorlar. Ondan sonra böyle kalıpları var. Kalıba koyup preslere koyuyorlar. Pres bastırıyor, içindeki suyu çıkıyor.
Bastırıyor.
on on iki saat orada kaldıktan sonra da çıkarıp aşağıya getiriyorlar. Aşağıda pasen dediğimiz tuzlu su havuzları var. Onun içinde bir hafta on gün tuzunu alıyor orada. Oradan da çıkarıp saunaya koyuyoruz.
Sauna mı?
Sıcak badval dediğimiz.
Bildiğimiz sauna ha?
Peynirin saunası.
Ya sıcak yani.
Badval yani sıcak badval.
Sıcak mahzen. Ben hiç peynir saunası duymadım ki abi.
E onu da Boğatepe'de duydu ha işte. Badval desem <laughs> anlamazdınız. Onun için sauna dedim. He.
Fazla desem doğru.
Saunada da o sıcakta o bakteriler orada oluşuyor. He.
Oo. Ne bakterisi?
Probiyotik bakteri, bakteri orada oluşuyor. İçinde gözenekler, işte o jerinin gözenekleri orada oluşuyor.
Jerry'nin <laughs> gözenekleri orada mı?
<laughs>
<laughs>
Bir hafta on günde o peynir orada şişip, yani biz ustası baktı mı onu anlıyor onu, diyor tamam da sıcaktan çıkması lazım bunu. Sıcaktan da çıkarıp getirip buraya atıyoruz. Bura nemlidir. Bak bura toprağın içindedir bu bina.
Ayaklarım da üşüdü zaten.
Ha, vallahi benimki de üşüdü. <laughs> Burada da dinleniyor işte.
<laughs> Ha?
Olgunlaştığı yerde bura.
Peki bunların üstü baksana Haydar abi böyle hep küf olmuş.
E bura nemlidir, onun için kifleniyor da.
Ama bu küf insanları zehirlemez mi?
Yok, zehirlemez.
Niye?
Zehirleyen kif de var ama bu kif zehirlemez.
Bu küf olmazsa bu gravyer peyniri olmaz mı? Yoksa bu kötü olmuş ondan mı küflenmiş?
Bu bunun olgunlaştığını gösteriyor. O demin bakteri dedim ya, o yararlı bakteridir.
Evet.
O olmasa bu gravyer değil. O olmasa o gözenek olmaz. Gözenek de yoksa o gravyer değil.
Peki o yararlı...
O adam yaşlandı, böyle sakalı falan ağarıyor ya.
Evet.
Da bak adam olgunlaşmış. Bu da bunu gösterip bu olgunlaşmış. Tam böyle.
<laughs> Tam tadında.
<laughs> Heh, heh.
Yenir bu.
İnsan da yaşlandıkça kıymeti artıyor da.
Doğru.
He, peynir gibi.
Peynir gibi değil mi? Haydar abi, şimdi burada böyle küf tutmuş peynirler var. Buradakiler küf tutmamış gençler bunlar belli.
Ya daha işi çözdün sen.
<laughs> Kaç gün oldu bu çıkalı?
Bunlar daha yeni. Bunlar bir ay kırk günlük falan.
Bunlar?
Bunlar üç dört aylık peynirler.
Bunun tadı mı güzel onunki mi?
Bu güzel.
Niye?
Bu olgunlaşmış da.
Ama küf tutmuş.
Onun içi öyle değil ki. Zaten o kifine bak, baktın mı bil ki bu olgunlaştığını o kiften anlıyorsun. Bu bakteri asıl bu ahşaptan iletiliyormuş. Mesela bakteri burada kalıyor. Seneye buraya peyniri koydun mu aynı peynire o bakteri bir daha geçiyor.
O şekilde yani her sene aynı lezzet, aynı tat bu ahşaptan geçiyor. Asıl o sır da bu ahşaplarda.
Ya bu demir, metal, mermer ol- olamaz mı?
Heh. Olur da peynir iyi olmaz. Demirin üstünde ne olacak? Çalışmaz ki o peynir.
Anladım. Haydar abicim, ben gidip baktım. Gravyer peynirini gördüm. Bunun en belirgin özelliği ne? Nasıl anlarım gravyer olduğunu?
İçindeki o gözenekler var ya, o jeri, Tom Jerry'de, o gözenekler.
Delik. Ha? <laughs>
<laughs> O gözenekleri göreceksin. Gözeneklerin içi de parlak olacak, böyle cam gibi parlayacak. Ha, bileceksin ki bu güzel bir gravyer peynir.
Peki hilesi oluyor mu?
Bu hile kabul etmez.
Kaşarla farkı ne?
Bu sıcağa giriyor, bu tuzu havuzda alıyor, kaşara masada tuz veriyorsun ya da pişerken kazanda tuz veriyorsun. Sütü de temiz ve taze olması lazım.
Kaşarın sütü pis mi?
Yok, pis olur mu? O da temiz.
<laughs>
Kaşarın sütü mesela dört beş saatlik yoldan gelen sütten de kaşar olur ama o sütten bu gravyer olmaz.
Ha, anladım.
Hı.
Taze süt olması lazım.
Taze süt olması lazım.
Sağılacak gelecek buraya.
Tabii. Bunu bizim eskiler mesela Ramazan'da çok yerdiler.
Niye?
Ramazanlıkta iftardan sonra bir küçük yedin mi sindirimi kolaylaştırır. Heh.
Ya.
Savurda da biraz yedin mi o günü acıkmazsın.
Tok geçiririz.
Heh, tok olursun.
Yumurta gibi.
Öyle mi? Yumurta da öyle mi? <laughs> Hani savurda yumurta yemiyorum. <laughs>
Niye abi, bana hep annem şey der, yumurtayı da acıkma der.
Ha, sizde gravyer yok onun için de.
Tok tutar.
<laughs> Kendisi de hukkalı peynir de.
<laughs>
Peynirin şahı kralıdır bu.
E ben bir göreyim ya.
Emrah getir birini kesek. Millet kuzu kesir, biz de gravyer kesek. <laughs>
<laughs> Haydar abicim, kuzu bir buçuk iki milyar, bu dokuz bin T L yani, değil mi?
İdi yerine göre gravyer yerinde gravyer.
Doğru.
Bostana da gitsen karpuz kesecekler sana.
<laughs> Doğru.
Heh.
<laughs>
Çiftliğe gitsen kuzu kesecekler.
Ay sağ olasın Haydar abicim. Hadi yiyelim o zaman, heyecanlandım ya. Kars'ın meşhur gravyer peynirini kestik. Baksanıza ekmek gibi, mis gibi delik delik olmuş. Benim Jerry'nin peyniri gibi. Tadını çok merak ettim Haydar abi ya. Yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi sen de.
Kardeş, evet. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Abi gerçekten güzel. Anlattığın kadar varmış. Vallahi.
Bunun üstüne de bir şarkı söyle.
Olsun bitsin. Değil mi? Onunla telafi edelim.
Her günümüz türküler kadar güzel olsun.
Ay canım Haydar abicim, doğru söylüyorsun. İsmin gibi vallahi Haydar bir adamsın. Teşekkür ederim abicim.
Sağ ol.
Ben melanet hırkasını kendim giydim, kime ne? Ağır namus şişesini taşa çaldım, kime ne? Ah Haydar Haydar, taşa çaldım, kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Ah Haydar Haydar, seyreder alem beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.